Sıla'cığım, sana parmakları çizelim mi? Baba parmak, anne parmak, abi parmak, kız kardeş ve bebek parmak çizelim mi? İster misin? Hadi bakalım başlayalım. Önce baba parmak çiziyorum. Şöyle gözlerini çizeyim. Bir göz de buraya çizeyim. Sonra burnunu. Bıyık yapalım mı babaya?
Hı hı.
Bıyık. Bir tane de küçük ağız. Saçlarını da yapalım. Bak baba parmak. Gördün mü? Baba parmak. <laughs> Şimdi anne parmağı çizelim.
Baba.
Hazır mısın? Anne parmağı da göz yapalım. Güzel. İki tane. Bir tane burun. Bir tane gülümseyen bir ağız. Bir de uzun saçlar yapıyorum. Uzun uzun saçları varmış anne parmağın. Bak anne parmak. Gördün mü?
Şimdi abi.
Şimdi abi parmak getir. Abi parmak biraz yaramaz olsun mu?
Hı.
Olmasın mı? Akıllı bir abi parmak mı yapalım? Peki akıllı bir abi parmak yapalım. Abi parmak. Abi parmak da gülümsesin kocaman. Bir de böyle kısa kısa dik dik saçları olsun. Bak bu da abi parmak. <laughs> Gördün mü?
Şimdi.
Şimdi kız kardeş yani abla parmak. Tamam.
Hı hı.
Şimdi abla parmağı çiziyoruz. İki tane göz, bir tane burun, gülümseyen bir ağız. Uzun saçlar yapalım mı ablaya?
Evet.
Evet, uzun saçlar yapalım ablaya da. Ne yapıyorsun Sıla? Sıla ne yapıyorsun? Çizemiyorum. Çok hareket ediyorsun. Bu da abla parmak. Şimdi de bebek parmağı geldi sıra. Minik parmak. Şimdi de bebek parmağı çizelim. Küçücük bir göz, küçücük bir göz daha, minnacık bir burun.
Ama kocaman.
Küçücük bir ağız çizdim. Bunun hiç saçı yokmuş bebek olduğu için. Şimdi şarkıyı söyleyelim mi? Hazır mısın?
Hı?
1, 2, 3.
Baba.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Bana baba nerede?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Önce Muyo. Anne bana bana geldi.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım.
Abi parmak, abi parmak neredesin?
Bana tabii
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
buradayım. Aa, bana kabı.
Abla parmak, abla parmak neredesin?
Buradayım.
Buradayım. Bu parmak abla. Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yok Allah.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Bebek ben.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Çok güzel söyledin anneciğim.
Baba seni, baba seni.
Ha, daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am,
Here I am,
how do you do? Çak, çok güzel söyledin. Tebrik ederim. Görüşürüz.